Evet, e, oluşan e, obruk e, Batman'ın e, yaklaşık e, otuz iki otuz dokuz kilometre doğusunda, e, burada Çakıllı veya e, Rıdvan e, köyünün üç buçuk kilometre e, batısında e, bir yerde oluş, oluşmuş. E, bir, bir kilometre batısında da yine bir e, yerleşim, mezra gibi bir yerleşim bulunmakta. Tabii çevrenin jeolojisine e, baktığımız zaman bölgedeki en yaşlı e, e, birimimiz e, Midyat grubuna ait kireç taşları, genellikle yükseltilerde e, yüzlek veren Midyat grubuna ait kireç taşları, onun üzerine e, Germa formasyonu ki e, Germa formasyonu e, da jips, e, evaporit ve diğer kırıntıların e, ardalanmasından e, oluşuyor. En genç birimizde yine yer yer jips içeren kırıntılı ve karbonatlardan e, oluşan e, şermo formasyonumuz, çok az da bir alüvyal e, örtü görüyoruz bu obruğun bulunduğu bölgede. Tabii e, eğer obruk e, gerçekten e, deprem esnasında, depremin olduğu anda veya e, ona yakın daha sonra e, oluşmuşsa e, buradan varacağımız sonuç deprem doğrudan obruğu e, oluşturmuyor. Ancak e, bölgede e, bulunan evaporitli jipslerin erimesiyle yer altında oluşan boşlukların zaman içerisinde yukarıya yükselerek en üstünde ince bir şapka bulunuyor. Deprem sarsıntıları bu şapkanın çökmesini, incelmiş şapkanın çökmesini, diğer bir deyişle obruğun oluşumunu hızlandırmış oluyor. Dediğimiz gibi bölgede zaten baktığımız zaman dairesel çöküntülere biz rastlayabiliyoruz. Çünkü bu bölgedeki kayaçlar içerisinde yine incelediğimiz zaman hem Midyat grubu kireç taşlarında hem Germa ve Şermo formasyonlarında dairesel çöküntü alanlarını görüyoruz. Bunlardan büyük bir kısmı eski oluşumlu, zaman içerisinde sular ve diğer erozyonel süreçlerle şekilleri değiştirilmiş ama baktığımız zaman yine fark edebiliyoruz. Son oluşan obruk da büyük bir olasılıkla Germa formasyonu içerisinde yer altındaki jipslerin erimesi, yavaş yavaş bunun yukarıya doğru Bu boşluğun yukarıya doğru yükselmesi ve üstünde ince bir şapka, yani oluşuma yakın bir hale gelmesi hemen yaklaşık bu bölgeden üç yüz kilometre uzakta depremin episantrının bulunduğu bölge oluşturduğu sarsıntılar nasıl binaları sarstıysa, zemini sarstıysa, zemindeki sarsıntılar obruğun şapka kesiminin çökmesini sağlayarak obruğun oluşumunu hızlandırmıştır.